Evet. Ben de isterim Zilli'yi kısırlaştırdım. Ondan sonra güzel bir yuva bulayım. Ama içimde bir ses var. Zilli'ye bir yuva bulduk ya da bulacağız. Ya da çoktan yuvası olmuştur. O ayrı bir şey. Ama isterim ki her canın bir yuvası olsun. Ben iyi ya da kötüyü sizlerle paylaşıyorum. Onun muhasebesini yapmak sizlerde tabii ki. Fakat ben sadece sesinize ses olmaya çalışıyorum. Ama emin olun, emin olun siz benim bir story'mi görüyorsunuz. Ve ben sizin binlerce story'nizi görüyorum. Kah gülüyorum, kah üzülüyorum ama %85 hep üzülüyorum. Bir gün Allah nasip eder mi bütün canlara gülmeyi